Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günün ikinci dersiyle sıradaki testimizin ilk sorusuyla başladım. Diyelim kenar uzunlukları 32 ve 50 cm olan ABCD dikdörtgeni D köşesinden GE ve C köşesinden GF boyunca katlandığında D köşesi D üssü noktasına, C köşesi AB üzerindeki C üssü noktasına denk geliyormuş arkadaşlar. Şimdi şuraya alırsam burası ne olur? 50 ise 40 kalır arkadaşlar. 32 ise buraya 22 kaldı. Şurası 10 oldu arkadaşlar. 22 oldu diyelim. Şimdi şurası 40 ise yine aynı şekilde 40 olacak ama 20 20 ayrılacak diyelim arkadaşlar. Şuraya çekersem şurası tamamı nedir arkadaşlar? 32'dir. 32 40 ne üçgenim vardır diye bir düşüneyim. 32 40 12 16 20'nin 2 katı sanki değil mi? 12 16 20 ya da 3 4 5'in 8 katı da diyebiliriz. O zaman burası 24 olacak. Şu arkadaş 24 ise farklı bir renkle devam edeyim. Şimdi şuraya orta taban çekelim arkadaşlar. 32'yi nasıl bölsün? 16 16 diye bölsün. 10 buraya 6 kalsın. 24 ise yarısı nedir? 12'dir arkadaşlar. Nasıl bir üçgen oluştu? 6 12 x üçgeni oluştu. Burada ne vardı? A 2A A kök 5 üçgenimiz vardı. O zaman 6 kök 5 diye de cevabı rahatlıkla bulabiliriz arkadaşlar. Sıradaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Bu biraz uzun bir soru. Güzel bir soru. Bakalım. Şekil 1'deki kenar uzunluğu 8 cm olan ABCD karesi C köşesinden katlandığında C köşesi AB'nin orta noktası olan C noktasına şekildeki gibi çakışıyor. Yani 8 ise 4'e 4 oldu arkadaşlar. Katlanmış diyelim. Buna göre şekil 2'deki çift katlı bölgenin alanı kaçtır diye bir soru sormuş bize. Ne yapacağız şimdi burada? Verilenler ne var başka? Şimdi şu iki parçanın toplamı karenin bir kenarı edecek. Yani şu A ise şurası 8 eksi A olması lazım tamamı. İçinde 4 olan özel üçgenim ne var arkadaşlar benim? 3, 4, 5 üçgeni var değil mi? 3, 4, 5 bunu sağlıyor mu? Sağlıyor diyebiliriz. 3, 4, 5 oldu. Başka neyi bulabilirim? Başka bir şey bulabiliyor muyum? Şu an bu soru arkadaşlar kolay bir soru değil. Gerçekten onu söyleyeyim. Hızlı hızlı hemen çözüme gidiyoruz ama burada benzerliğe girmem lazım. 90. Şuraya ben A, şuraya B dersem arkadaşlar. Ne olur şurası 90A, burası B olur. Burası A olur diyelim. Aynı şekilde burası A, burası B olur diye bulacağız diyelim. Şimdi şuraya ben bir X diyeyim mi? Önce X olarak bulalım. X'i nasıl bulacağız?
A90B, A90B üçgenleri varsa bu üçgenler benzerdir diyoruz. Ve benzer olan nedir? Aynı açıların karşısındaki kenarların oranları birbirine eşit oluyordu arkadaşlar. O zaman A açısının karşısında kim var? 3 var. B açısının karşısında ne var? Veya ikincisinde A'nın karşısında ne var? 4 var arkadaşlar. B açısının karşısında ne var? 4 var. İkincisinde B'nin karşısında ne var? X var diyeceğim. Buradan X ne olur? 16 bölü 3 bulunur arkadaşlar. O zaman şurası 16 bölü 3'müş. Şimdi şurayı ben Y dersem Y'yi bulursam. Y'den ne yapacağım? Diğerine çekeceğim. Ne lazım bana aslında? Şuradaki mavinin alanını bulacağım. Sonra küçük alanı çıkartacağım ondan. O lazım diyelim. Şimdi Y kare eşittir 4'ün karesi artı 16 bölü 3'ün karesi diyeceğim arkadaşlar. Y kare eşittir 16 artı 256 bölü 3 olsun. 3 ile çarparsam 48 artı 256, 48 artı 256 bölü 3 olmuş olacak diyelim. Y kare olarak, hatta 9 burası. O zaman 48 olmuyor. 9 dersem 1 var. 9 ile çarpacağım. 16 ile 9'u çarparsak ne ediyor arkadaşlar? 16 çarpı 9, 6 kere 9 54, 50 var 5, 9, 144 ediyor. 144 ile 256'yı toplarsam ne olur? 400 bölü 9 olur. O zaman y'miz ne olur bizim? 20 bölü 3 oldu. Şurası 20 bölü 3'müş. Şimdi ben C üssü D üssü benim katladığım değil mi arkadaşlar? Katladığım, şurada katlama yaptığım şeyi verecek bana. O zaman 8 olması lazım tamamı. Buraya ne verirsem ben, yani 4 bölü 3 verirsem ne olur toplamı? 24 bölü 3'ten 8 olur. 4 bölü 3'ü buluruz. Benzer şekilde neyi bulmam lazım? Şuradaki parça kaldı bana. Buradaki parçaya ne diyelim? Z diyelim. Biraz uzun, bol bol işlemler var. Karşınıza çıkabilecek en zor sorulardan biri bu arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şurayı temizleyip bir daha devam edeyim. Gene aynı benzerlik oranımızla. Yine ABC, AB 90, AB 90'ımız var arkadaşlar. A'nın karşısı 3, A'nın karşısı Z, B'nin karşısı 4, B'nin karşısı 4 bölü 3. Sadeleştirirsem Z ne oldu arkadaşlar buradan? 1 geldi diyebilirim. Şu 1'miş. Şimdi elimde ne var? Şöyle bir yamuk var. Şu yükseklik 8, şurası 1, şurası 5 oldu. Şu alandan ne yapacağım? Şuradaki küçük alanı çıkartacağım. Küçük alanı hemen bulalım mı arkadaşlar? 1 ile 4 bölü 3'ü çarpacağım. 2'ye böleceğim. 2 bölü 3 geldi küçük alan. Büyük alan nedir? Alt taban artı üst taban Alt taban 5, üst taban 1 bölü 2 çarpı yükseklik arkadaşlar. Şurası 4 kalsın. 6 kere 4 24. Ben çift katlı olan bölgeyi bulabilmek için ne yapmam lazım? 24'ten şu yukarıdaki 2 bölü 3'ü çıkartmam lazım. 72 eksi 2 70 bölü 3 bulunur diyeceğiz arkadaşlar. Bu uzun ve zor bir soru, kabul ediyorum. İki tane benzerlik yapmam lazım. Sonra yamuğun özelliğini bilmem lazım. Karşınıza çıkabilecek en zorlardan biri bu. Ama dediğim gibi ne düşüneceğiz? Bir yerde tıkanıyorsak benzerlik arayacağız. Zor soruysa eğer o bizi belirleyici olan soru gelecekse içinde benzerlikle ilgili bir şeyler yapmamız lazım. Onun dışındaki bütün sorularımızı da veriyor arkadaşlar. Bu ve bunun gibi en fazla iki tane soru çıkar. Onu en baştan söyleyeyim. En fazla o da 10'da 2. Onun dışında çok fazla gözünüzü korkutacak şeyler gelmeyecek. Bunlar da belirleyici sorular. Derece yapmak isteyen arkadaşlara da böyle soruları çözmesi gerekiyor diyelim. Sıradaki soruyla devam edelim arkadaşlar. AB diktir BC demiş arkadaşlar. 3 AE 2 ED'ymiş. Yani ED'ye ben 3K hatta 3X 2X diyebilir miyim? Güzel. Üstünde bunun bir şey daha var mı acaba? He, yukarıda sorusu da var bunun da. Bunun sorusu çıkmamış. Ömer, soruyu aşağıya alabilir miyiz? Ömer'cim. Ömer'cim bizimle misin? Sorusu çıkmamış ama aşağıya bağlanıp almaya vaktim var mı? Soruyu şey yapayım mı?
Tamam.
Bir dene 2 dakika hemen.
Tamam, bir saniye hocam. Siz de isterseniz hocam tavsiye verebilirsiniz. Arkadaşlar.
Taktik maktik yok. Bam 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 arkadaşlar. Geometriyi hallediyoruz. Sınavda fulluyoruz. Hedefimiz bu olsun. Geometriyi fullleyen arkadaşlar bizimle iletişime geçsin. Sana ne hediye verelim onlara Ömer? Bir hediye verelim.
Tamam hocam. Siz bir şey söyleyin.
Sen o soruyu keseceksin bir daha değil mi?
Yok, şöyle yapacağım.
Senin gözünden kaçmazdı böyle şeyler.
Kaçmazdı hocam eskiden. Kaçmış.
Sen de yaşlandın. Artık sona doğru geldik.
Arada böyle oluyor.
Ömer de artık bizi önemsememeye başladı arkadaşlar.
Estağfurullah hocam, öyle şey yok.
Güzel. Şimdi demiş ki tamam, teşekkür ederiz, yeterli.
Şöyle mi hocam? Bir saniye hocam.
Kalemimi de aç. Tamam mı?
Bir saniye hocam. Buyurun.
Tıklattım kaleme. Güzel. Şekil 1'deki ABCD deltoidi D köşesinden AC köşegeni boyunca katlandığında arkadaşlar. D köşesi şekil 2'deki gibi D üssü noktasına geliyormuş burada. Dedik deltoidmiş arkadaşlar. Deltoid de nedir o zaman? İki tane ikizkenar üçgenin birleşimi diye. Tabanları eşit iki hipotenüsleri eşit iki ikizkenar üçgen gibi oldu. Burası 90 verdi diye öyle oldu. 5x 5x oldu. Şimdi 10 kök 2 10 kök 2 10 kök 2 ise burası ne olur? 20 olur arkadaşlar. Mesela ben buradan şunu indirirsem ikizkenar olduğu için şu dik indirdiğim zaman 10'a 10 böler mi? Güzel. Şimdi şuradaki uzunluğu soruyor bana. Şekil tek katlı bölgenin şuradaki uzunluğu da sormuyor.
Tek katlı bölgenin alanı kaçtır diyor. Yani sarıyı soruyor bana. Sarıyı bulmam lazım. Şimdi nasıl bulacağım arkadaşlar? Önce şöyle bir şey yapalım. Şurası 10, 10 kök 2 ise şu arkadaş da 10'dur değil mi? Küçük olan alanı nasıl bulacağım? Şimdi şuraya şöyle çizersem. Şuraya bakarsak arkadaşlar. Buraya da BE bize 10 vermiş. Tamam. BE'ye 10 dedi. Güzel. Her şey çıktı ortaya. Şurası ne olur o zaman? 3 bölü 5 10'a eşit. X A bölü 10'a ise şurası da A gelecek. Şuraya A diyeyim mesela. A bölü 10 3x bölü 5x'e eşitmiş. A buradan 6 geldi. Şurası da 6'ymış dedim. Şimdi 6 10 sa onu vermiş soruda bize. Şurası 8 olur. Buraya ne kaldı? 2 kaldı. 2x'e 2 ise 3x'e de 3 olur. Neye dönüştü aslında? Şurada bir daha temiz çekelim arkadaşlar. Şunun yüksekliği 5. Şurası 5. Tabanı 20. Şuradaki tek katlı bölgenin alanını istiyor bana. Önce ABC üçgenin alanını bulalım mı? Tabanı 20 arkadaşlar. Yüksekliği 10 bölü 2. Bundan kimi çıkartayım? ADC üçgenini çıkarayım. Tabanı 20, yüksekliği 5 bölü 2'yi çıkartalım. Ne olur burası? 100 eksi. Burası ne olur? 50 olur. Geriye ne kalır? 50 kalır deriz arkadaşlar. Ne yaptım? Burada verilen şu önemliydi 10 bizim için. Şu 6'yı bulmak benzerlik. Thales'ten direkt 6'yı çıkarttım arkadaşlar. Direkt benzerlikten gelmiş oldu diyeceğiz. 6'dan sonra 6, 8, 10'dan 2 kaldı. 2x'e 2 ise 3x'e 3'tür dedim. Yüksekliğin 5 olduğunu buldum. Tamamı 10'du zaten. Gerisi alan bulma diyebiliriz. Güzel. Başka bir güzel sorumuz. Üstten görünümü dikdörtgen olan masanın üzerine birbirine eş 2 adet kare karton şekildeki gibi durmaktaymış arkadaşlar. Güzel. 4 birim ve 5 birim olarak verilen ölçülere göre masanın üzerinde karton serili olmayan bölümün alanı kaç birim karedir? Çok az şey vermiş. Kare demiş, dikdörtgen demiş, 4 ve 5 vermiş. Bunları önce bir birleştirelim beraber. Şimdi önce şuraya benzerlik baktım, bir anda çok bir şey yapamıyorum. Benzerlikler gelecek. Hatta eş üçgenler gelecek bence. Niye? Ki bunlar kare ise şu arkadaşların hepsi birbirine eşittir. Şuraya ben A, B dersem 90, B, A olur. Kenar açı kenar eşliği vardı arkadaşlar. Eşlik benzerlikte eşlik dediğimiz şey neydi? Benzerlik oranı 1 olan üçgenler eştir diye söyleyebilirim. Aynı şey şurada da A, B dersem şu 5 birimse şu 5 birim. Şuraya A birim diyeyim. Şurası A birim olsun. Şurası da B birim olsun mesela. Benzer şekilde ne yapalım? Şurası gene 5 olsun. A olsun. Şurası, şurayı tamamlarsam 5 olsun. Tamamı A olacak arkadaşlar. Ama şurası 4. A eksi Tamamı ne olacak? Buralara B, B dedim. Şöyle kırmızı kalemle devam edelim. Şurasının tamamı A olması gerekiyor. Şunun bir kenarı B ise şurası B eksi 5 oldu. A'ya demeden direkt, çünkü eş karelerse şu da B, B'dir. B eksi 5, şurası 4 ise şunun toplamı ne olur? B eksi 1 olur arkadaşlar. Burada 5, B, B eksi 1 üçgenini görmeniz önemli. Önce onları gösterdim. Bulduklarımız oradan sonra devam edecek diyeceğim. Şimdi ne yaparım ben orada? Ne var benim üçgenim? 5 ile ilgili olan ve diğerleri aralarında bir fark var. 5, 12, 13 üçgenim var arkadaşlar. 5, 12, 13. Güzel. O zaman şu bir kenar 13 oldu. Bir kenar 13 oldu. Şuralar 12 oldu. 12 oldu diyebildim. Şimdi buraya A dersem A alanı, A alanı, A alanı, A alanı oldu. Bu da B alanı. Bana ne istiyor? Karton serili olmayan bölümün alanını bulalım. Şimdi B nedir arkadaşlar? 4 çarpı 13 dikdörtgenin alanı. 40, 52 mi etti burası? 52. A'ların bir tanesini bulalım arkadaşlar. Nedir? 5 çarpı 12 bölü 2'den 6 kere 5 30 oldu. Bana neyi soruyor? B artı 4A'yı soruyor. 52 artı 4 çarpı 30. 52 artı 120 172 bulunur diyeceğiz arkadaşlar. Buradan şuranın B, buranın B eksi 5 olduğuna geçmek en can alıcı noktaydı arkadaşlar. Sonra 4 ile toplarsam B eksi 1 oldu tamamı. Gerisi de oradan sonra geldi diyebiliriz. Güzel, yavaş mı gittik? Ne yaptık burada? Şekil 1'deki tangram parçalarıyla oluşturulan karenin bir kenarı 8 santimetreymiş arkadaşlar. Görkem bu parçaları kullanarak şekil 2'de uzay aracı oluşturmuş arkadaşlar. Buna göre uzay aracının boyu ne kadardır diye bir soru sormuş bize. Şimdi önce şurası 8 8 ise şu arkadaş ne olur arkadaşlar? 8 kök 2. Yani şurası 4 kök 2 4 kök 2. Tangram olarak kare ise kareden aslında burası da 2 kök 2'ye 2 kök 2 olduğu geliyor. Hesaplanabiliyor yani diyelim eşlikten. Uzun yolla da hesaplayabiliriz. Öyle de tahmin edebiliriz. Seçeneklerden de gidebiliriz. Hepsi çıkıyor. Önce şuna bakayım. Nereyi toplatıyor bana? Şu ikisini birleştirmiş. Şuralar 8 8'i birleştirmiş. O zaman burası 4 kök 2 4 kök 2 mi olacak? Yani şu boy aslında 4 kök 2'lik boy. Sonra ben şuradaki kırmızıyla şuradaki siyahın toplamının aslında şurasıyla şurasının toplamının yine 4 kök 2 olduğunu biliyorum. Bir de 4 kök 2 vardı. Tamamı 8 kök 2 oldu. Şu aşağıdaki parça nedir arkadaşlar? Şu aşağıdaki parça şuraya eşittir. Bu da 2 kök 2 aslında. Buna da 2 kök 2 dersem artı 2 kök 2 dedim. Toplamı 10 kök 2 bulundu diyeceğiz arkadaşlar. Oyun sorusu geometrik şekilleri almış, oynatmış, karşımıza çıkarmış. Bunların hepsini bu şekilde çözeceğiz diyelim.
Sıradaki soru. Bir kenarın uzunluğu 12 cm olan ABCD karesi 4 köşesinden köşegenler karenin ağırlık merkezine çakışacak biçimde katlanıyormuş arkadaşlar. Yani şu katlama işlemini şöyle yaptığımızı düşünün. Şurası ağırlık merkezi olacak. Karenin ağırlık merkezi. O zaman şurası 6, 6, şurası 6, şurası 6 kök 2 oldu arkadaşlar. Onu diyebiliriz. Kareler daha sonra ne yapıyormuş? Sonrasında üçgenlerin ağırlık merkezlerinden geçen bir çember. Yani şuraların ağırlık merkezi. Rengimi değiştireyim. Şuraya ben 6 kök 2 buldum. Şunun ağırlık merkezi nedir? Şimdi şuralar 6'ya 6 ikizkenar mı arkadaşlar? Önce bir yarı çapını bulalım bunun ne olduğunu. Şurası 3 kök 2, 3 kök 2 mi olur? Kenara 1, köşeye 2, kök 2'ye 2 kök 2 mi oldu? Yani yarıçapı 2 kök 2 olan her yer aynı şekilde devam edecek. Bir çember çizmişiz. Sonra kare tekrar açılıp çizilen yerler kesilip atılıyormuş arkadaşlar. Çizdiği yeri atmış bu arkadaş. Ne açacak? Bir tane çember açacak. Yarıçapı 2 kök 2 olan. Bunun alanı neydi? Pi r kareydi. Pi çarpı 2 kök 2'nin karesi. Ne oldu burası? 8 pi'yi attım arkadaşlar. Neyden attım? Neresi atıldı? Önce onu şöyle gösterelim. Şuralar atıldı bana. Tamamının alanı neydi? 12 çarpı 12 kare olduğu için 144'tü. Ben 144'lükten 8 pi'lik kısmı attım. Cevap bana Bursa'dır deriz arkadaşlar. Sıradaki soru. ABCD dikdörtgen şeklindeki karton kesilerek iki parçaya ayrılmış arkadaşlar. 160'a 175 vermiş. Buna göre belirtilen X ve Y açılarının toplamı kaç derecedir? Önce şuraya ben A, şuraya B desem. 160 artı 175 artı A artı B neye eşittir arkadaşlar? Şöyle bir şey yapalım mı? Hani ne yapıyorduk? Burayı çiz, burayı çiz. Burada bir tane 180 var. Burada bir tane, burada bir tane. 3 tane 180'den 540 mı ediyor arkadaşlar burası? Toplarsam 5, 3, 335 artı A artı B 540 sa A artı B eşittir 205'miş. Güzel. Şimdi ben ne biliyorum? Tam açı olmuş şurada, bakın şöyle bir şey var. Şurası A, şurası X ise A artı X 360 derece. B artı Y 360 derece. Bunları toplarsam A artı B artı X artı Y eşittir 720 mi eder? A artı B de 205'miş. X artı Y eşittir 720 eksi 205'ten 515 eder. Cevap Ceyhan'dır deriz arkadaşlar.
Güzel. Şekil 1'deki birbirine eş turuncu ve mavi renkli ikizkenar üçgenler şekil 2'deki gibi yapıştırılmış arkadaşlar. 165 dereceyi vermiş. Şimdi şu açılar birbirine eşit. Eşse bunlar da eşittir diye söyleyebilirim. Şimdi önce şurayı bulalım mı? Şu x ise o zaman bu da x'tir. 165 ise buraya 15 mi kalır arkadaşlar? X 15 ise şurası x artı 15. Aynı şekilde ikizkenar üçgen olduğu için bu da x artı 15 oldu. Bana zaten x'i sormuş. Ne yapacağım? X artı 15 artı x artı 15 artı x neye eşittir? 180'e mi eşittir? 3x artı 30 eşittir 180 ise 3x eşittir 150 kalır arkadaşlar. X'im 3'e bölersem 50 eder deriz. Olay bu kadar basit. Bir testimizi daha geride bıraktık. Artık yavaş yavaş sonlara doğru geliyoruz diyelim. Güzel, 10 dakikada 8 soru bitmezse artık yapacak bir şey yok. Tarık aşağıda verilen kısa kenarı 16 birim, uzun kenarı 20 birim olan dikdörtgen şeklindeki bir kartonu. 16 ise 20 ise şurası 16, şuraya 12 mi kaldı? Bu da 12'dir arkadaşlar. Şimdi ne yapmış? Önce bunu bu tarafa getirmiş, bunu bu tarafa getirmiş. Sonra aşağıya katlamış. Aşağıya katlayınca böyle bir şey mi olmuş? Şimdi bakın arkadaşlar, bu köşe oynamadı. Bu köşe buraya gitti ama bu aşağıya gelince şu kaldığı şey benim aslında gene en baştaki AB'm olmuyor mu? Bunu tahmin etmemiz lazım. Şeyleri çizebiliriz belki. Çizim yaparak da gösterebiliriz. Bir şeyler. Nerede? Yani dikdörtgenim var. Şöyle şunu katlarsam bir aşağıdan bir yukarıdan katlamış. Şimdi bakın bunu aşağıya doğru katladığım zaman gözünüzde canlandırmak için söylüyorum. Şu üst tarafın toplam uzunluğu değişmedi değil mi arkadaşlar? Gene neydi bizim? 20 ise 20 kaldı üst taraf. Bu aşağısı ne olacak? Yarı yarıya azalacak aslında. Yani şurası 4, şurası 4 değil mi yarı yarıya? Bunlar olmayacak. Katlanacak, geriye ne kalacak? 12 kalacak. Burası gene 12 olacak arkadaşlar. Şurası 20 olacak diyelim. Son elde ettiğim şeklin alanını soruyor zaten. Şimdi bunun yüksekliği 16 ise yarı yarıya azalacak. 8'e düşecek yüksekliği. Buradaki yamuğun alanını soruyor bana diyebiliriz. Yani şurası 12, aşağısı 20, yüksekliği 8 oldu. Bu yamuğun alanı alt taban, hep alt taban söylüyorum, üst tabanı yazıyorum. Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik arkadaşlar 4. 32'yi 4 ile çarparsam 8, 12, 128 buluruz diyeceğiz. Sıradaki soru. Bir baba. Güzel bir soru. Bu aslında paylaştırma sorusu, matematik sorusu ama geometriyle beraber diyebiliriz. Beraber bakalım.
Bir baba aşağıda gösterilen dikdörtgen şeklindeki arsasını kare parsellere ayırıp çocuklarına paylaştıracakmış arkadaşlar. Dikkat sorusu biraz. Kare parsellere ayırıyor, çocuklara paylaştırıyor ama eş parça paylaştırıyor diye bir şey söylemiş mi? Söylememiş. O önemli bizim için. ABCD dikdörtgen AD 10, AB 36 birimdir. Her bir çocuğa bir arsa düştüğüne eşit değil de bir arsa düşüyor. Eşit olsa EBOB EKOK'tan, EBOB'tan gidecektik. Çok daha fazla çocuk sayısı olacaktı. Buna göre çocuk sayısı en az kaçtır diyor. Şimdi 10 sa önce onluklardan. Hatta şöyle şunu da 3'e böleyim de biraz şekil orantısız olmuş. Şurası 10, 10, 10 olsun arkadaşlar. Buralarda 10, 10, 10, 10, 10 oldu. Buraya 6 kaldı, 10 kaldı. Birinci çocuk buraya aldı. İkinci çocuk buraya aldı. Üçüncü çocuk buraya aldı. Şimdi 6 var arkadaşlar. Şurası 6, 6, 6 olsun. Dördüncü çocuk buraya alsın. 4 kaldı. 4'e 4 alsın. Şurası 5. çocuk aldı. Burası 2 kaldı. Şuraya 2'ye 2 olarak bölerse 6. ve 7. çocuk paylaşacak diye 7 tanedir diyebiliriz arkadaşlar. Birbirine eşit dememiş. Sadece kare parseller demiş. O zaman en büyük parçaları kare yapa yapa gidiyoruz diyelim. Bununla ilgili test kitaplarınızda sorularda görmüş olabilirsiniz diyelim. Sıradaki soru. Önder şekil 1'de verilen ABCD karesini şekil 2'deki bir kağıdın içinden DEC üçgeni kesip şekil 2'deki gibi BC kenarına D noktası ile B noktası çakışacak şekilde yapıştırıyormuş arkadaşlar. DE 3 birim, EC 1 birimmiş arkadaşlar. Şurası 1, şurası 3 birim olsun. Buna göre A, E üssü nedir diye bir şey soracağız. Arkadaşlar buraya 1'i görene alfa, 3'ü görene beta dersem. Şurası beta, şurası alfa olsun. Şuraya şöyle bir üçgen koysam. Şu 1'i görene A desem, 3'ü görene B desem, şurası da 3 olsa dik üçgen. Bir tane daha bundan kessem yapıştırsam. Şimdi AB 90, AB 90, o zaman A artı B 90'dır değil mi? O zaman şuraya 90 zaten. Şurası doğrusal olmuş oluyor. Bu doğrusallığı söyleyemezsek bir anlamı yok bunu yazmamızın arkadaşlar. Ama doğrusal olduğunu gördüm. Bir kenar 3, diğeri 4, 3 4'ten 5 geldi diyeceğim. Geometrinin en zor soruları bunlar. Benzerlik diyorsunuz ya, benzerlik soruları. Değil arkadaşlar. Gene benzerlik kullandım ama kesip başka yere taşıma özelliği. Bir soru hiç çözülmüyorsa, çok çok zorsa, hocalarınız bile zorluğunu göremiyorsa orada büyük ihtimalle kesip yapıştırma işlemi kullanacağız diyebiliriz arkadaşlar. Burada yoksa öklitlerle de gitmeye çalışırdık, bir şeyler bulmaya çalışırdık, çıkartırdık falan. Uzun uzun hikayelerle uğraşırdık. Ama burada direkt kesip yapıştırıp A artı B'nin 90 olduğunu görürsek rahatlıkla da çıkıyor diyebiliriz. Sıradaki soru aşağıda verilen şeklin A noktasından dakikadaki hızı 2 metre olan bir karınca arkadaşlar. Bu şeklin çevresini dolanarak aynı noktaya geri geliyormuş. Bu karıncanın yolculuğu kaç dakika sürmüştür diye bir şey söylemiş. Uzunlukları vermiş bize arkadaşlar. Şimdi şuraya dersem 8'i biliyorum. 6 gelmiş. Şimdi aşağıya gidecek. Şuraya gidecek. Şuna A, şuna B, şuna C dersem. A artı B artı C nedir arkadaşlar? Paralelde aldığı yol 8'dir zaten. Bunu buldum. Şimdi şuraya ben X diyeyim. Bu X'i bilmiyorum. Bu X'i nasıl bulacağım? Bu soru bayağı düşündürecek bir soru arkadaşlar. Ben direkt cevabı söyleyince aslında şey oluyorum. Kolay bir soru değil. O kadar kolay değil. Biz hızlı hızlı çözüyoruz. Bu sorulara baktığınız zaman uzun uzun düşüneceğiniz sorular olacak. Videoyu sonradan izlerseniz izleyenler ne dediğimi daha iyi anlayacak arkadaşlar. Biz size direkt şimdi söylediğim için kolay olacak. Şimdi ne yapacağım? Orası x kalacak arkadaşlar. Onu değiştirmeyeceğim. Ama şu aşağının uzunluğunu nasıl bulacağım? Aşağının uzunluğu 6 artı 7'den x'i çıkartacağım arkadaşlar. Yani 13 eksi x olmuş olacak. O zaman tamamının çevresini bulalım. 8 ekleyeceğim. 6 ekleyeceğim. Bir daha 8 ekleyeceğim ABC için. Sonra x ekleyeceğim. 7 ekleyeceğim. Sonra 13 eksi x ekleyeceğim. Ne bulurum? X'ler gitti bakın arkadaşlar. Bilmemize gerek yok ne olduğunu. 20, 28, 36, 42 oldu arkadaşlar. Dakikadaki hızı 2 metre ise 42 metreyi dakikaya bölersem, 2 metre olarak bölersem 21 dakikada çıkar. Dakikada yolculuğu biter deriz arkadaşlar. Her yerde hızı aynı olmuş oldu. Güzel. Mert bir kenar uzunluğu 5 metre olan kare şeklindeki bir tahtanın üzerine şekildeki gibi 11 tane eş dikdörtgen parçaları yerleştiriyormuş arkadaşlar. Kare içinde boş kalan bölgenin alanı 17 bölü 2 olduğuna göre x kaçtır diye bir şey söylemiş. Kare mi arkadaşlar bu? Eş dikdörtgenler mi? Şuna A, şuna B dersem şu B olur, şu A olur, şu B, şu A, şu B olur mu? O zaman şurası A, B, B ise karenin bir kenarı ne oldu arkadaşlar? 2A artı 2B oldu. Burası o zaman x dediğim şey ne olması lazım? A olması lazım diyebiliriz biz buradan. Boş bölgenin alanı budur. 11 tane eş kareye. Bir kenar uzunluğu da 5 birimmiş arkadaşlar. O zaman 2A artı 2B 5'miş. A artı B 5 bölü 2 olarak bulacağız. Eğer bunu vermeseydi de gene farktan bir şeyler A, B ile ilgili çıkacaktı ama gerek kalmadık ona. Şimdi karenin alanı nedir o zaman? 25'tir arkadaşlar. 25'ten neyi çıkartacağım ben? 11 tane A çarpı B'yi çıkartacağım. Neye eşitmiş? 17 bölü 2'ye eşitmiş. Yer değiştirelim. 25 eksi 17 bölü 2 11 AB.
Buradan 50'den 17 çıktı. 33 bölü 2 eşittir 11AB. Sadeleştirirsem A çarpı B 3 bölü 2 olacak. B dediğim şey ne? 3 bölü 2A olacakmış. Şuraya A artı 3 bölü 2A eşittir 5 bölü 2'ye eşitmiş arkadaşlar. A dediğim de zaten x'e eşit. Şimdi buradan payda eşitleyeyim, karelerini alayım, değer bulayımla uğraşmaktansa bizim standart vardı. Matematik sorularını çok söyledik bunu. Belli bir yere geldikten sonra çok fazla işlem yapmaya gitmeyin arkadaşlar. Oraya harcayacağınız vakitten daha kısa sürecek bir işlem var. Seçenekleri yerine koymak. Mesela 1 bölü 4 var, 1 bölü 2 var, 1 bölü 3 var, 1 var, 6 bölü 5 var. Burada en kolay yerine koyacağımız sayı ne arkadaşlar? 1'dir değil mi? Direkt 1'i koyabilirim. Eğer ki 1 ile baktım yakın değil, o zaman 1'den fazla mı alacağım az mı alacağım diye seçenek elemesi yapabilirim. Böyle bir karar verirken buna dikkat ederek karar vermemiz lazım. O zaman 1'i koyarsam 1 artı 3 bölü 2 çarpı 1 ne olur buradan? 1 artı 3 bölü 2 1 dersem 2 ile genişletirsem 2 artı 3 bölü 2 yani 5 bölü 2 bulundu. O zaman A dediğim şey ne oluyormuş? 1'i sağlıyormuş arkadaşlar. A 1 ise X de 1'dir. Bize bunu sormuş. Deriz cevap Denizli'dir dedim. Çok fazla geçen teneffüs ders biraz aldım. Teneffüse çıkalım arkadaşlar. Geldiğimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz diyelim. Görüşürüz.